Aşkım gelmedik mi? Artık var ya açlıktan karnım gurulduyor ya. Nerede bu dükkan? Nerede yemek yiyeceğiz?
Seni öyle bir yere getirdim ki bayılacaksın. Gel gel şu ileride, hadi inelim gidelim.
Aşkım beni getire getire dürümcüye mi getirdin? E, çiğ köfteci de vardı. Orası daha güzeldi. Oraya gidelim istersen.
Ya ne çiğ köftesi ya, Allah aşkına aşkım sen buranın neresi olduğunu biliyor musun?
Biliyorum işte dürümcü, dürüm yiyeceğiz, kebap.
Yok be, ne dürümü ya, Erzurum'un neyi meşhur?
Erzurum'un neyi meşhur? Ee, soğuk.
İyi, onu hiç sorma zaten, başka bir şey daha vardı yemek olarak.
Ne bileyim ya. <laughs> Allah Allah. Yemek olarak aklıma hiçbir şey gelmiyor ki.
Söylüyorum tabii ki de Erzurum cağ kebabı.
O ne be? Hayatımda ilk defa duydum he.
Bir Erzurum'la evlisin ama Erzurum cağ kebabını bilmiyorsun, ayıp sana be.
Sen de bir Mardinli ile evlisin ama benim ne kadar deli olduğumu unutmuşsun galiba. Ben nereden bileyim? Niye getirmedin? İki senedir buradayız. Niye o zaman getirmedin?
İşte bu kadar konuşuyorsun, bekle bir yemeğimizi sipariş verelim yani.
Ay çok güzel kokuyor. Nasıl yiyeceğim şimdi ben bunu?
Ekmeğini alıyorsun. Ve buradan şöyle tutup çekiyorsun.
Sonra böyle.
Yiyorsun.